Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir sürü Lego bulduk ve bunlarla ve bunlarla kum havuzu ve slime havuzu olan çok güzel bir ev yapmayı düşünüyoruz. Değil mi Baykuş Kız? Evet arkadaşlar. Kedi çocuk sen evi yap, ben de kum ve slime getireyim. Hadi ben gidiyorum, hoşça kal. Tamam Baykuş Kız, sen kum ve slime'ı getir, ben de evi yapıyorum. İki tane de havuz yapacağım. Birisi kum için, birisi slime için. Arkadaşlar bitirdim ama Lego yetmediği için sadece havuz yapabildim, ev yapamadım. Bakın aralarına birbirlerine karışmasınlar diye aralarına da Lego koydum. Burası slime havuzu olur, öbür tarafta kum havuzu olur arkadaşlar. Baykuş Kız da hala gelmedi. Acaba slime ve kum bulamadı mı acaba? Bir bakıp gelsem mi? Başına bir şey gelmiş olabilir. Ey kocayı.
Ay. Hey baykuş kız, ne oldu? Ne istiyorsun?
Kocayı, kinetik kumundan birazcık bize verir misin?
Neden kinetik kumumu istiyorsun?
Kedi çocukla birlikte çok güzel bir havuz yapıyoruz da onun içine koyacağız. Lütfen.
Tamam veririm ama beni de havuzunuza alacaksınız. Havuzu bitirince çağırırsın beni. Hoşça kal.
Teşekkürler kocayı. Kinetik kumu bulduk arkadaşlar ama şimdi en zorunda sıra slime'da. Buradaki bütün slime'lar Romeo'da çünkü bize tuzak kurmak için hepsini o alıyor. Acaba slime bana verir mi? Gidip bir soralım. Hey, bu da ne böyle? Romeo.
Hey baykuş kız, senin burada ne işin var?
Romeo, senden slime istemeye geldim. Bir tane slime verir misin lütfen?
Hayır, o kesinlikle olmaz. Bu slime'larla size tuzak kurmak için aldım ben bu slime'ları. Onun için sana veremem ama seni tuzağa düşürebilirim bu slime'larla.
Romeo lütfen, çok lazım.
Hem sen ne yapacaksın slime'larla?
Kedi çocukla birlikte havuz yaptık. Slime havuzu yapacağız onunla.
Slime havuzu mu? Hmm. Ay kızı, bir yanıma gelsene, sana bir şey diyeceğim.
Söyle Romeo. Söyle.
Kedi çocuk ve baykuş kız slime havuzu yapacaklarmış. Biz de, bizi de alırlar belki slime verirsek, değil mi?
Bilmem Romeo, belki alabilirler. Haklısın. Bizi de slime havuzuna alırsanız veririz de.
Tamam. Slime'ı veririz baykuş kız ama bir şartla. Bizi de havuzunuza alacaksınız.
Ama Romeo yapma. Havuz o kadar büyük değil ki. Bu kadar kalabalık giremeyiz.
Tamam merak etme. Gece ninjaları girmez.
Tamam o zaman, olabilir. Hadi slime'ı ver.
Tamam, slime'ı veriyorum.
Al bakalım Romeo. Baykuş kızı yakaladınız mı siz? Ah kedi çocuk. Ne yaptığını sanıyorsun? Baykuş kıza slime vermeye çalışıyordum.
Özür dilerim Romeo. Ben de baykuş kız gelmeyince sen onu yakaladın sandım.
Kedi çocuk, sana çok kızdım. Hemen özür dile. Yoksa seni slime tuzağına düşürürüm.
Özür dilerim, özür dilerim Romeo. İstersen bizim havumuz, havuzumuza gelebilirsin.
Tamam, geleceğim zaten. Hadi slime al. Hangi renk slime istiyorsunuz?
Pembe olsun kedi çocuk. Hayır Romeo, yeşil istiyoruz. Ama kedi çocuk, ben yeşil sevmiyorum, pembe olsun. Ben de pembe sevmiyorum baykuş kız. O zaman mor olsun. İkimiz de onu istemiyoruz.
Tamam o zaman moru veriyorum size.
Şimdi bu slime'ı slime havuzuna dökme zamanı. Çok heyecanlıyım.
Gece ninjaları, siz bu slime'ları korumaya devam edin. Biz Ay kızıyla birlikte havuz partisine gidiyoruz. Hadi Ay kızı, gel benimle.
Oo kedi çocuk, çok güzel yapmışsın. İçine birbirine karışmasın diye Lego bile koymuşsun. Şimdi önce kinetik kumu dökelim arkadaşlar. Yere dökülmesin diye önce altına peçete koyduk arkadaşlar. Şimdi kinetik kumu dökme zamanı. Bu kinetik kum çok geldi galiba arkadaşlar. Hepsini dökmeyelim. Hala çok oldu. Birazını çıkaralım yoksa girecek yer kalmaz. Öbür tarafa taşmasın arkadaşlar. Kumla slime karışırsa gerçekten hiç güzel olmaz. Şimdi öbür tarafa da slime'ı dökme zamanı. Hazır mısınız arkadaşlar? Döküyorum. Gerçekten çok yapışkan bir slime'a benziyor bu. Arkadaşlar buna galiba hiç girilmez çünkü yapışır bu bize. Ama çok güzel oldu. Bir tarafta slime, bir tarafta kum. Dökülmüyor arkadaşlar. Hadi hadi kop. Kopmuyor arkadaşlar bir türlü. Bu çok uzayan bir slime'mış. Bitti sonunda arkadaşlar. Girme zamanı. Kedi çocuk, bence slime havuzuna girme. Çünkü her yerine yapışırsa oradan çıkamayabilirsin. Ama bence gayet güzel gözüküyor baykuş kız. Çekilin yoldan. Romeo atlayışı.
Ah, hey olamaz, kafam yapışıyor. Kurtarın beni.
Dayan Romeo, geldim. Kurtaracağım seni. Hey. Kafan yapışmış Romeo. Çıkmıyor. Ah, çıktı. Ah.
Ay, hep kafama yapıştı. Şuna bakın. Iy, hiç güzel değilmiş. Bir tek kum havuzuna gireceğim ben. Slime'ı sevmedim.
Arkadaşlar gerçekten de slime çok yapışkanmış. Ben de kum havuzuna gireceğim. Aa, yumuşacık. Ben de kum havuzuna girmek istiyorum ama hepimiz sığamayız ki kum havuzuna.
Birazcık sıkı şok olacak. Ne yapalım?
Hey, beni de alın.
Romeo, sen önce kafanı temizle de gel. Kafanda slime var, sonra kuma karışır.
Hmm. Tamam, ben de buraya silerim. Of, yapışmış, çıkmıyor ki bu.
Çıkmıyorsa girme Romeo, üzgünüm. Kirletirsin sonra buraları. Slime havuzuna atlamasaydın sen de.
Hmm. Baykuş kız bana kötü davranıyor arkadaşlar. Şimdi onların üstüne slime dökeceğim. Hmm, çok kızdım, çok sinirliyim. Ey gece ninjaları. Beni havuzlarına almadılar. Hadi kalkın. Şuradaki slime'ları alıp onların üstüne dökmeye gidiyoruz şimdi. Beni havuzlarına almamak neymiş görsünler.
Hey kedi çocuk, baykuş kız. Hadi artık gitmemiz gerek. Romeo birazdan üstümüze slime dökmek için gelir. Üstünüze bir slime dökerse, kumla karışırsa bir daha çıkamayabilirsiniz. Çok tehlikeli, çok kirli olursunuz hep. Kimse sizi sevmez. Ben gidiyorum. Hadi siz de kaçın. Kedi çocuk, sence kaçmalı mıyız?
Hayır baykuş kız, endişelenme. Robot kedi çocuk ordusunu çağırıyorum. Efendim, robot kedi çocuk ordusu emirlerinize hazırdır.
Romeo birazdan slime dökmeye gelecek üstümüze. Onu durdurmalısın.
Emredersiniz efendim. Romeo'yu durduracağım. Hadi gece ninjaları. Amma yavaş ittiriyorsunuz şunu. Götürün beni pijamaskelileri. Romeo'yu durdur. Hey Romeo. Ben robot kedi çocuk ordusuyum. Seni durdurmak için geldim. Ne? Tek başına beni durdurabileceğini mi sandın? <laughs> Gece ninjaları. Yakalayın robot kedi çocuğu. Olamaz. İki kişiler. Geri çekiliyorum. Robot pijamaskeliler ordusu. Destek istiyorum.
Dayan robot kedi çocuk, destek geldi. İyi misin? Merak etme robot baykuş kız, iyiyim. Sadece çok kalabalıklar diye destek istedim. Tamam o zaman ben geri dönüyorum. Gerisi senin. Ey robot baykuş kız, dur. Romeo'yu durdurmama yardım eder misin? Romeo mu? Çok kolay. Ey Romeo, birazcık benimle gel. Aa, olamaz, Romeo'yu düşürdük.
Aa, ne yapıyorsun sen böyle?
Gel Romeo, seni hastaneye götüreyim.
Tamamdır. Romeo'yu durdurdum. Gidip kedi çocuğa haber vereyim. Biz ne yapacağız? Geri dönelim en iyisi. Hey kedi çocuk. Romeo'yu durdurdum. Etraf güvenli. Yardıma ihtiyacınız olursa tekrar çağırabilirsiniz. Şimdi gidiyorum. Hoşça kalın.
Teşekkürler robot kedi çocuk.
Hadi Romeo uyu. Uyu Romeo uyu.
Tamamdır. Romeo'yu sonunda uyuttum. Artık dönebilirim. İyi geceler Romeo. Mışıl mışıl uyu burada.
Hey robot kedi çocuk, demek buradasın. Romeo'yu uyuttum. Şu anda mışıl mışıl uyuyor. Hmm, ben de gece ninjalarını durdurdum. Birlikte slime havuzuna girmek ister misin? Buradaki mi? İstemem, çok yapış yapış. Üstümüze yapışır sonra. Hmm, keşke isteseydim, birlikte girerdik. Neyse, o zaman bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.